Tıp dalının iye ile biten diğer adı nedir?
Şimdi genel cerrahi stajını daha geçen ay bitirdim ben.
O zaman sizin için çok kolay bir soru olsa gerek.
Yaklaşık 20 tane genel cerrahi hocamız girdi dersimize ama hiçbirinden iye ile biten bir ad duymadım. Mesela tabii iç hastalıkları dahiliye, dermatoloji cildiye, genel cerrahi,
Yani şey gibi düşün, dahiliye gibi düşün yani. İç az. Evet. Cerrahi, ameliyat.
cerrah, cerh etmekten geliyor. Cerh etmek, cerrahiye, cerrahiye.
Cerrahi olmaz da.
Cerrahi zaten, cerrahi yapmışlar onu. Muhtemelen Arapçadandır çünkü dahil kelimesi Arapça. Sonuna iye konup.
Şeyden olur mu bak, çok saçma gelmesin.
Tabii buyurun, tabii.
O sizin uzmanlıklarınız hani ameliyat ameliye gibi bir şey olabilir mi?
Estağfurullah. Ameliyat.
Belki de olamaz ama yani genel cerrahi deyince belli bir ameliyatı kastetmiyor.
Ya ben size
Her şeye giriyor. Hani kökene dönersen.
şimdi şöyle söyleyeyim. Dahiliye, dahil kelimesi dahil.
Genel cerrahi neye bakar?
Genel cerrahi birçok şeye bakar. Akut karına bakar mesela. Apandisitiniz varsa ona bakar. Cerrahtır, genel olarak bakar yani. Daha spesifik bir alana bakmaz. Dahiliyenin operasyon yaptığını düşünün. Siz mesela hastalanırsınız, karın ağrısıyla gidersiniz. Bir dahiliyeci sizi genel cerraha aktarmak zorunda kalabilir mesela. Evet ama
Hani ameliyatın türevlerine bakalım. Ya operasyon deriz, değil mi? Ya cerrahi deriz, ya ameliyat deriz. Başka bir tıp dilinde var mı literatür bu üçünün dışında?
tabii tabii.
Bıçak altına yatmak denir. Hani halk dilinde
Tabii tabii. Ben size şöyle söyleyeyim. İye ile bittiği için iye zaten Arapça bir ektir. Ve o yüzden kökünün de Arapça olması gerekir. O yüzden operasyon gibi bir Latince kelime uygun düşmez buraya.
olmaz. Tamam.
O yüzden ya cerrah cerh etmekten Arapçadan geliyor ya da dediğiniz gibi ameliyat da şeydir.
Cerrahi.
Tıp da hatta Arapça bir kelimedir. Tıbbiye zaten tıp fakültesi, cerrahiye. Zannetmiyorum Türkiye'de bir tıp fakültesi öğrencisi bunu bilebilsin. <laughs> Gerçekten güçlü bir soru.
Derslerde bunlardan bahsediliyor mu? Mesela cildiye, dahiliye, ye.
Tabii hani hocalar dermatolojide kullanıyor ama cildiye de diyorlar.
Mesela kadın hastalıkları nisaiye.
Kadın doğum. Ne?
Tabii Nisa'yı, evet.
Nisaiye. Değil mi?
Evet, Nisa kadından geliyor.
Oo.
Evet.
Tabii tabii işte Arapça, Arapça.
Üroloji nedir?
Bak. Bilmiyorum. Üroloji. Yani şöyle söyleyeyim, hiçbir lügatta, hiçbir kitabımızda bizim bunlar yok artık hiç. Zaten bu iye ile biten kelimelerin hepsi Arapça olduğu için nasıl Osmanlı Türkçesini terk ettiysek biz de tıp literatüründe bunları mevliye.
Bevliye. Duydunuz mu daha önce?
Hayır, hiç duymadım.
Hiç duymadınız.
Hiç duymadım.
Gerçekten mi?
Mutlaka bu şekilde konuşuyorlardır. Ama şu anda biz üroloji diyoruz.
Ne diyeceğiz? Söyle.
Ben yine iye ile biten kelime ek Arapça olduğu için cerh etmekte, Arapça olduğu için cerhiye diyerek şansımı kullanıyorum.
Mi diyelim, cerrahiye mi diyelim?
Tamam, cerrahiye de diyebiliriz.
Cerrah.
İkisi de zaten aynı şekilde mantıksız.
Biz size genel cerrahi denen tıp dalının iye ile biten diğer adı nedir diye sorduk. Siz cerrahiye dediniz. Doğru cevap hariciye.
Dahiliye, hariciye. Şöyle söyleyeyim, hiç duymadım ama yine de. Ama mantıken düşünürsek dahiliye, dahili branşlar, hariciye, cerrahi.
9. Hariciye koğuşu vardır.